Daha sonra da sanayi salonunda esnaflarla bir araya geldi. Müezzinoğlu esnaflardan referandum için söz alıp Bandırma'da duayla ayrıldı.
Bugün biliyorsunuz 18 Mart, yani Çanakkale Zaferi'nin 102. yıl dönümü. Çanakkale Zaferi'ni ve şanlı tarihimizdeki nice zaferleri bizlere armağan eden, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü ve Türk milletinin huzur ve güvenliği için hayatlarını feda etmekten çekinmeyen başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Programımız bundan sonra biraz sıkışık olduğu için Sayın Bakanıma sözlerimi vermek istiyorum.
Değerli milletvekili arkadaşlarım, Sayın Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanım, Bandırmamızın saygıdeğer hanımefendileri, beyefendileri, sevgili gençler, küçük sanayi sitemizin çok değerli sanayicileri, esnafı, bugün burada Bandırma'da, bu güzel mekanda sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyduğumu ifade ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben de yine bugün 18 Mart 1915 Çanakkale Zaferi'nin 102. yıl dönümü vesilesiyle tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Rahmeti Rahman'a kavuşmuş gazilerimize de Rabbimden rahmet diliyorum. Ama özellikle gazilerimiz ve 15 Temmuz şehitlerimiz ve gazilerimiz adına Rabbim bizlere onlara layık olabilmeyi nasip etsin diyor. Onların hak ve hukukunu koruyacak ve bu ülkeyi muasır medeniyet seviyesinin üzerindeki hedefe taşıyacak gücü ve iradeyi Rabbim bizlere nasip etsin diyor. İnşallah o Çanakkale ruhunu nasıl 15 Temmuz gecesi yine millete ihanet edenler, yine bu milletin kaderiyle oynamak isteyenlere karşı aynı ruhla o tankların karşısına, o hain darbecilerin karşısına çıkan gençlerimiz, onların karşısında senin silahın varsa benim yüreğim var diyen kadınlarımız ve topyekün milletimiz Çanakkale ruhunu geçtiğimiz yıl 15 Temmuz akşamı veya 15-16 Temmuz sabahı bizlere yaşattı. Onlara layık olabilmek bu ülkenin yarınlarını bugünden daha iyi yapabilmekten geçer.
Onların bu ülke adına, bu millet adına hayallerini ve umutlarını gerçekleştirmekten geçer. O nedenle başta kurulduğumuz günden bugüne Adalet ve Kalkınma Partisi olarak 14 Ağustos 2001'den bugüne kadar hep merkeze milletimizi aldık. Milletimizin yarınlarını bugünden daha iyi yapabilme derdiyle o gün kurucu genel başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la çıkılan bu yolculuk bu ülkeyi ve bu milleti artık dünya ile yarışan bir noktaya getirdi. Ama kurulduğumuz o gün AK Parti milletin partisidir dedik. AK Parti milletin ortak aklıyla hizmet edecektir dedik. AK Parti milletin değerleriyle geleceğe yürüyecektir dedik. AK Parti milletin hayallerinin ve rüyalarının öncüsü olacaktır dedik. Ve Allah'a şükürler olsun ki 14-15 yıldır ülkemizi her alanda dünya ile yarışacak noktaya getirdik. Daha güçlü ve daha hızlı dünya ile yarışta olabilmemizden rahatsız olanlar geçtiğimiz dönemde son 50 yıldır 60 yıldır milletin önüne kurdukları tuzaklar gibi, kurdukları hain darbe girişimleri gibi milli iradenin temsilcilerini idama götürecek anlayışlar gibi anlayışları AK Parti döneminde de sergilemek istediler. Ama o kuruluş gününde Recep Tayyip Erdoğan'ın, bugün Cumhur'un başkanı, o gün muhtar bile olamazsın denilen Recep Tayyip Erdoğan, milletin kaderiyle ikide bir oynamaya alışık olanlara bir cümle söylemişti. 14 Ağustos 2001'de o cümle de şuydu: Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak cümlesi. Allah'a şükürler olsun ki Türkiye'de hiçbir şeyin eskisi gibi olmamasıyla ilgili her türlü riski göze aldık. Her türlü tuzağı bozduk. Her türlü çukuru, o çukur kazanları o çukura gömerek yolumuza devam ettik. Hain darbe girişimcilerine karşı milletle liderinin buluştuğu ve bütünleştiği, milletçe dimdik ayakta durduğumuz ve dik yürüyüşümüzü dünyaya net gösterdiğimiz bir süreç oldu. Bu dik duruşumuzdan başta millet adına Recep Tayyip Erdoğan'ın dik duruşundan ve dik yürüyüşünden rahatsız olan düşmanlarımız, rahatsız olan rakiplerimiz veya dost görünen rakiplerimiz olabilir, olmaya devam da edebilirler. Ama bu millet büyük bir millet, bu millet asil bir millet, bu millet cesur bir millet. Bu dik duruşunu da, dik yürüyüşünü de o muasır medeniyet seviyesinin üzerindeki hedefe hep birlikte devam ettirecektir. Dostlar güven duyacak, düşmanlar da korkacak. Millet Bu anlamda bugün sabahtan Gönen'deydik. Sonra Manyas'ta. Şimdi Bandırma'da sizlerle bir aradayız. Herhalde birazdan sonra Erdek'e geçeceğiz. Öyle mi başkanım? Milletimiz geleceğine ve kaderine sahip çıkmak, milli iradenin hak ve hukukunu korumak, milletin ümüğünü ikide bir sıkan güç odaklarını, vesayet odaklarını arkada bırakmak üzere bir karar verdi. O kararda görüyorum ki Bandırma'da da evet diyor. Salondaki kardeşlerimiz de evet diyor mu? Şimdi artık bundan sonra bu ülkede millet ne derse o olacak. Cumhur ne derse o olacak. Hazır mıyız? Evet mi? Evet. İnşallah önümüzdeki süreç milletin ümüğünü ikide bir sıkmaya alışık olanların ümüğünü artık millet sıkacak. Ondan rahatsız olanlar korkmaya başladı. Bazen diyorlar ki milleti böyle rahatsız etmek için diyorlar ki rejim değişecek. Yok kardeşim, rejim falan değişmeyecek. Cumhuriyet var, cumhur var. Cumhur ipin ucunu eline alacak. Cumhur ne derse o olacak. Sen bugüne kadar ikide bir cumhurun ümüğünü sıkmaya alıştın. Oradan beslendin, cumhura bedel ödettin. Yok artık ya ama. Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Türkiye'de her şeyin eskisi gibi olmasını isteyen Avrupa var mı? Var. Avrupa'nın yanında Amerika, gelişmiş ülkeler var mı? Var. Onlara da diyoruz ki ey dünya, artık Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ama şunu bilin ki dünyada da artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü bu milletin, bu cumhurun Cumhurbaşkanı İsrail'e Davos'ta diyor ki one minute, one minute. Artık eskisi gibi olmaz. Eskisi gibi istediğin gibi, istediğin yerde istediğini yapamazsın. Veya Birleşmiş Milletler'e gidiyor. Ey Birleşmiş Milletler, dünya beşten büyüktür diyor. Niye? Onlar alışmışlar. Bir taraftan insan hakları diyorlar, öbür taraftan Afrika'yı sömürüyorlar. Bir taraftan insan hakları, demokrasi diyorlar, diğer taraftan darbecileri Arkasından destekliyorlar. Ve bunlar bakın demokrasi derler, demokrasi olmaması için sömürü olsun diye istedikleri ülkelerde değişiklikler yaparlar ve ikide bir darbelerin arkasında dururlar. Türkiye'deki darbelerin arkasında da bunlar durdu. 60 darbesinde milli irade idama götürülürken, rahmetli Menderes Polatkan zorla idam edilirken, idam edilen Zorlu Polatkan Menderes değildi. Milletin iradesiydi. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin sözüydü. Milletin hayalleriydi, milletin umutlarıydı, milletin geleceğiydi. Onun şahsında Menderes'i, Polatkan'ı, Zorlu'yu idam ettiler ve hiç utanmadan, sıkılmadan o güne hürriyet ve demokrasi, hürriyet ve ne bayramı dediler Sayın Valim? Anayasa bayramı dediler. Milleti yok farz ederek, milletin temsilcilerini idam ederek milletin kaderiyle oynadılar, geleceğiyle oynadılar. Sonralarda da hep oynadılar. Bizim AK Parti döneminde de çok tuzaklar kurdular. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ı azı dişlerine takılan bir lider olduğunu tanımamışlar. Onların azı dişleri kırılmaya devam edecek, hiç merak etmeyin. Bu milleti çiğnemek isteyen, bu milletin hak ve hukukunu çiğnemek isteyen, bu milletin kaderiyle oynamak isteyen kim olursa bedelini ödeyecek, azı dişleri de kırılmaya devam edecek. Yeter ki biz bu salonlarda olduğu gibi geleceğimize sahip çıkalım. Yeter ki birbirimizi daha çok sevelim. Yeter ki birlikten güç doğar anlayışına sahip çıkalım. Yeter ki bu büyük milletin o büyük hedeflerine sahip çıkalım. İnşallah önümüzdeki dönem bu anlamda çok kalmadı. Burada 28-29 gün var. Hep birlikte gece gündüz demeden Erdek'in her sokağında, her vatandaşıyla evet için çalışmaya hazır mıyız? Evet mi? Evet. Bandırma'dan, Erdek'ten, Balıkesir'den güçlü bir şekilde evet bekliyoruz. Cumhuriyet Halk Partili kardeşlerimize de şunu söyleyeyim. Bakınız, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk milletine inanarak, milletine güvenerek ve egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek bu genç cumhuriyeti bize bıraktı. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin alnına da egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dedi. Bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi ne yapıyor? Milletten korkuyor. Milletten kaçıyor. Milletin hak ve hukukunun millete verilmesinden rahatsız oluyor. Cumhurun Cumhurbaşkanı'na yetki vermesinden rahatsız oluyor. Cumhur'un çocuklarından, gençlerinden rahatsız oluyor. 18 ile 24 yaş grubunda 8,5 milyon evladımız var. 8,5 milyon. Bu gençler bu ülkenin gençleri. Bu ülkenin gençlerine 22 yaşında, 23 yaşında, 24 yaşında 8,5 milyon gençten diyorsun ki ey genç kardeşim senin aklın erir. Elini vicdanına koy, bana oy ver. Beni seç. Kim diyor? Edip Bey diyor. Kim diyor? Belediye başkanı diyor. Kim diyor? Belediye meclis üyesi diyor. Kim diyor? Mahallenin muhtarı diyor. Kim diyor? Milletvekili diyor. Kim diyor? Cumhurbaşkanı. Biz şimdi gencin 22 yaşında Cumhurbaşkanı seçme iradesinin olduğuna inanıyoruz, güveniyoruz. Mahallesine muhtar seçme iradesine inanıyoruz, güveniyoruz. Belediye meclisine bir seçmesine inanıyoruz, güveniyoruz. Ama Bandırma Belediye Meclisi'nde 22 yaşında bir gencin olmasından rahatsız oluyoruz, korkuyoruz. Veya mahalle muhtarlığında bir gencin ben de muhtar adayı olacağım demesinden rahatsız oluyoruz. Biz de diyoruz ki bu gençlerin arasından belediye meclis üyeleri çıksın, ilçelerde belediye başkanları çıksın, 600 milletvekili arasında 20 tane 30 tane genç olsun, tecrübe kazansın, dünya ile yarınlarda yarışsın, aralarından Recep Tayyip Erdoğanlar çıksın istiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu anlamda biraz haklı görüyorum. Çünkü onlar aralarından, bu gençlerin arasından Kılıçdaroğlu çıkacak diye korkuyor olabilirler. Ama biz istiyoruz ki bize yeni Recep Tayyip Erdoğanlar lazım. Bu ülkeye, bu millete, mazlum ve mağdur milletlere yeni Recep Tayyip Erdoğanlar lazım. 18 yaşında, 20 yaşında, 22 yaşında, 24 yaşındaki gençler arasından çıkacaktır bu. 8,5 milyon. Bu 8,5 milyon içinde 18 tane genç mecliste olsa ne olur? Ama bunların içinden bir tanesi dünya çapında farklı bir gencimiz olabilir. Dolayısıyla bu anlamda gençlere diyoruz ki kendinizi inkar etmeyin. Kendinize haklarınızı şöyle bir cebinize koyun ya. İsterseniz kullanırsınız, istemezseniz kullanmazsınız. Bu şuna benziyor. Gençlere diyoruz ki senin araba alma hakkın Yok. 18 yaşında, 19 yaşında ehliyet alabilirsin ama 25 yaşına kadar araba kullanamazsın. Hani ehliyet alma hakkını veriyor, seçme hakkını veriyor ama araba kullanma hakkını alma hakkını vermiyor. Niye kardeşim? Ben 18 yaşında ehliyet aldıysam arabada alırım, arabada kullanırım. Canım isterse alırım, canım istemezse almam. Veya imkanım varsa alırım, imkanım yoksa almam. Ama niye hakkım senin cebinde dursun ey Kılıçdaroğlu? Niye benim hakkım, o 8 milyonun hakkı neden CHP'nin veya Kılıçdaroğlu istemiyor diye onun cebinde dursun ya? Al hakkını cebine koy, ondan sonra ister kullan ister kullanma. Ama biz gençler kullansın istiyoruz. Çünkü Türkiye'nin geleceği gençlerimizde. O nedenle Bandırma'nın saygıdeğer güzel insanı, sevgili kardeşlerim, hanımefendiler, ne olur ipin ucu artık sizin elinizde olacak bir sistem geliyor. Millet ne derse o olacak. İnşallah 17 Nisan sabahı. Hep birlikte evet mi? Güçlü gelecek için evet mi? Milli iradenin ipinin ucunun elinde, milletin elinde olduğu sistem için evet mi? Cumhur'un Cumhurbaşkanlığı sistemine evet mi? Evet, İnşallah sandıklarda Bandırma'dan güçlü bir eveti hep beraber coşkuyla kutlayacağımız gecemiz olsun diyor. Hepinize teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Müzdarip durumdayız. Biz buna çare istiyoruz sizden.
Hayırdır?
Çalıştırdığımız insanlar canı istediği zaman işe alıyoruz biz bunları. Fakat 3 ay, 5 ay içinde işi öğretiyoruz. 6 ay sonra yaz geldi, işler açıldı. Onlardan verim alacağımız zaman çekip gidiyorlar. Buna bir yaptırım istiyoruz. En az 12 ay veya 18 ay bir iş yerine girdiği zaman bir işçi işi terk etmemesi lazım.
Buradaki sanayici arkadaşlarla önümüzdeki gün sizin ortak taleplerinizi alalım ve bu anlamda bir yol haritası beraber belirleyelim.
Ben sizden bunu gerçekten rica ediyorum.
Tamam mı?
İşi öğretiyoruz. Adamı işi öğretip ondan verim alacağımız zaman çekip gidiyor. Böyle bir şey yok.
Peki.
Buna bir çare istiyoruz.
Peki. Teşekkür ediyorum.